Dünya Savaşı'nda Alman saflarında savaşan bir pilot olan Rudel'in Sovyetlere verdiği zarar öyle büyüktür ki tek başına ordu tanımına tam manasıyla uyuyor. Kullandığı Stuka kara bombardıman uçağıyla düşman avcı uçaklarını dahi düşüren Rudel 5 defa ağır yaralanmasına rağmen savaşmaya devam etmiş, hatta esir düştüğü Rusların elinden dahi kurtulmayı başarmıştır. Rudel'in düşmana verdiği zayiatın doğrulanmış listesi ise şu şekildedir. 800 araç, 519 tank, 150 top bataryası, 70 çıkarma gemisi, 9 uçak, 4 zırhlı tren, 1 destroyer, 2 kruvazör, 1 büyük savaş gemisi. Rudel'in başarıları tek başına bir filonun yaratabileceği türdendir. Bu yüzden Alman Genelkurmayı Rudel'in şahsına özel altın meşe yapraklı, kılıçlı ve elmaslı 1. sınıf Şövalye Demir Haçı adında bir madalya tasarlamıştır. Ve tarihte bu madalyayı alan tek subay Rudel olmuştur.